İyi akşamlar arkadaşlar. altı Eylül iki bin yirmi Pazar, İstanbul birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılının birinci ayağı şu şekildedir. beş numara Atar Damar, dört numara Malibu'nun oğlu, üç numara Pist Kralı, iki numara Tek Kurşun. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir numara Kırımay, altı numara Hızlı Şimşek'i ilave edebilirler. Yani buradaki sıralamam beş, dört, üç, iki, bir, altı şeklindedir. İkinci ayak yedi numara Latif Tu, beş numara Drazer, iki numara Influencer ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir numara Ivana Liv, dört numara Roman Star'ı ilave edebilirler. Yani buradaki sıralamam da yedi, beş, iki, bir, dört şeklindedir. Üçüncü ayak bir numara Yaman Bey, beş numara Big Father Mevlüt ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç numara Kuyumede Grande'yi ilave edebilirler. Yani buradaki sıralamam da bir, beş, üç şeklindedir. Dördüncü ayakta dört numara Akdeniz Fırtınası Samet Erkuş'la tek olur. Dördüncü ayakta dört numara tekimizdir. Birinci altılının beşinci ayağı, ikinci altılının birinci ayağında üç numara Snow Girl, sekiz numara Kite of Blue, dört numara Okomeye ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir numara Derin Diyar, yedi numara Girl Gambit'i ilave edebilirler. Yani buradaki sıralamam da üç, sekiz, dört, bir, yedi şeklindedir. Birinci altılının son ayağı, ikinci altılının ikinci ayağında üç numara Hyperloop, sekiz numara Liliana, altı numara Wildstone, bir numara Approved Star, bu dört at çıkıyor. Yani sıralamam üç, sekiz, altı, bir şeklindedir. Böylece birinci altılı ganyanı bitirmiş olduk. İkinci altılının üçüncü ayağında dört numara Uludas, üç numara Jedi, iki numara Baldemar ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi numara Çıksalın, beş numara Agera, bir numara Karahisar, altı numara Ederlezi'yi ilave edebilirler. Yani buradaki sıralamam da dört, üç, iki, yedi, beş, bir, altı şeklindedir. Dördüncü ayakta altı numara Ulan Bator Selim Kaya ile tek olur. Dördüncü ayakta altı numara tekimizdir Ulan Bator.
Beşinci ayakta bir numara Arya Liva Ahmet Çelik'le tek olur. Beşinci ayakta da bir numara Arya Liva tekimizdir. En karışık ayak son ayak. Yazabildiğiniz kadar at yazmanızı tavsiye ederim. Tahminim şu şekildedir. iki numara Yurt Yapan, beş numara Yağız Kağan, üç numara Elmas'ın Kızı, dört numara Yeşil Kale, on bir numara İlk Karabedir. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı Alsancaklı, yedi numara Frant Kentli, dokuz numara Çakırali, sekiz numara Kopkaptar, on numara Yamanoğlu'm, bir numara Gündoğarken, on iki numara Oğulcan'ımı ilave edebilirler. Yani sıralamam iki, beş, üç, dört, on bir, altı, yedi, dokuz, sekiz, on, bir, on iki şeklindedir. İstanbul tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.